Teknofest ve Samsun, bu ülkenin katma değeri yüksek ürünleri ihraç etmesi halinde içinde bulunduğumuz ekonomik koşulların iyileşeceğini herkes biliyor. Toplum neyin ne olduğunun da farkında. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi hasımlarının dahi isminden saygıyla söz ettiği damadı Selçuk Bayraktar'a toplumun her kesiminden gelen sevgi de bunun sonucudur. Sadece bu ülke için güzel şeyler yapmadı. İnsani değerleriyle de örnek oldu. Belediye başkanlarının oğulları ve damatları bile sistemin çarpıklıklarından beslenirken ülkeyi savunma sanayisinde önemli bir yere oturttu. Onu eğlencelerde ve alemlerde hiç kimse göremedi. Hep çalıştı, çalıştı, çalıştı. Bu yıl dördüncüsü yapılan Teknofest'te de onun emeği çok. O yapıyor, yapan gençleri de teşvik ediyor. Bütün okullarda çağın akılcı teknolojilerinden bir adım daha öteye gitmek için yarış var. Yapay zeka ile hayatı kolaylaştıran cihazlar geliştiren gençlerin her biri üreten Türkiye'nin birer Selçuk Bayraktarı olacak. Teknofest'i geliştirerek dünya çapında bir yapıya kavuşturmak milli bir görevdir ve 2022 yılında Teknofest'te kurtuluş mücadelesinin meşalesinin yakındığı Samsun'un ev sahipliği yapacak olması bizler için de büyük anlam taşımaktadır. Çünkü Teknofest İstanbul'dan sonra Karadeniz'de ilk kez ilk adım şehri Samsun'da yapılacaktır ve bu da anlamlı bir mesajdır. İşin hamaset yanı bir yana da çekincelerim de var. Teknofest 2022 Samsun'un organizasyon şemasının başında Cumhurbaşkanlığı olacak elbette. Halkın gözünde ciddi bir güven abidesi olan Samsun Valisi Doçent Doktor Dağlı'nın şimdiden hazırlıklara başladığını öğrendim. Esnaf başkanları ve gençler de heyecan içinde. Bu büyük organizasyonun altından yüz akıyla çıkarsak Samsun'un her türlü kazancı olacak. Bu konunun beni heyecanlandıran bir başka yanı daha var. Ne zamandır Samsun için böylesine güzel bir gelişme duymamıştım. Bunca olumsuzluk arasında iyi zamanlama ve iyi hamle doğrusu.